Tarihin en büyük çöküşlerinden biri yaşandı. iki nokta yirmi yedi milyar dolarlık pozisyon likidite oldu. Peki neden? Sebep makroekonomi. Trump'ın gelişiyle kripto dünyasında bir sevinç vardı ama hiç aklımıza gelmeyen bir durum ortaya çıktı. A B D-Çin ticaret savaşları. Bu sefer işler ciddileşiyor. Trump, Kanada'nın artık elli birinci eyaletimiz olmasını istedi. Sonra Meksika'ya benzer tehditler savurdu. Grönland'ı talep etti ve Çin'e gümrük vergilerini artırma çağrısı yaptı. Ama A B D sadece ithalat mı yapıyor? Hayır. iki bin yirmi üç yılı dış ticaret verileri açıklandı. İhracat iki virgül beş trilyon dolar, ithalat ise üç virgül bir trilyon dolar. Dış ticaret açığı bir virgül sıfır beş trilyon dolar. En fazla ticaret yapılan ülkeler Çin, Kanada ve Meksika. Gümrük vergisi, ülkeye mal sokanlardan ekstra para alınması demek. Bu durum karşılıklı gümrük vergileriyle dünya ticaretini zorlayabilir. Kripto piyasası çökmedi, A B D hisseleri de düşüyor. Kripto tarafında ne yapabiliriz? Hiçbir şey. Sadece bekleyeceğiz. Kripto her zaman böyle. Bir gün gelir, unutturur. O günün gelmesini beklemek zorundayız.